2003 yılında silahlı saldırı sonucu öldürülen Sırbistan Başbakanı Zoran Cinciç'in katili Luka Bojoviç, İspanya'nın Valencia kentinde yakalandı. Polis, Bojoviç'in yanında bulunan Vladimir Milisaveviç ve Sinisa Petric adında iki kişiyi daha yakaladığını duyurdu. Sırbistan, Hollanda ve İspanya'da 20'den fazla kişiyi öldürmekle suçlanan Bojoviç hakkında Interpol tarafından uluslararası arama ve tutuklama emri bulunuyordu.
Smo već uradili.
İspanya İçişleri Bakanlığı, Bojoviç'in adam öldürme dışında insan, uyuşturucu ve silah kaçakçılığı suçlarından da arandığını duyurdu.
Vladimira Milisavljevića, 35 godina, 35 godina, optuženog Branislava Lazarevića
Öldürülen Sırp Başbakanı Cinciç, Sırbistan'da Slobodan Milosevic yönetimine son veren protesto gösterilerin önderlerinden biri olarak tanınıyor.
opravdanog Srećka.
Cinciç'in katili Bojoviç'in Balkan Savaşları sırasında çok sayıda katliam yapan Sırp mafyası Arkan Kaplanları grubunun üyesi olduğu kaydediliyor.